E, Garena'cığım verirsin ya. Geçen vermedin bari bu videoda ver. O kadar yani dua edip geldik. Adem falan dua etti arkadaşlar. O kadar. Adem basma dedi, ben basacağım dedim. İnşallah çıkarırız kadar gelmişsin. Boş gitmeyelim yani. İki tane jeton yani arkadaşlar. Bu video buraya kadar izleyip video like atıp kanala abone olmayı bildirimleri açanlar için geliyor arkadaşlar.
Let the darkness take control.
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu video efsane seviye elmas harcama videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Videomu geçmeden önce kanalıma abone olup tabii ki de bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda e, bildiğiniz gibi geçen yani Cobra'nı çıkarmadık arkadaşlar. İnşallah yani bu videoda çıkarırız. O kadar dua edip geldim arkadaşlar buraya kadar. Yani Cobra Katana falan gelmiş bildiğiniz gibi. Onları çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Videomu geçmeden önce kanalıma abone olup video like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. İstersen ben çözümünden videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar elmas yüklediğimize göre yani bunu veriyor. E bunu hemen bir alalım. Zaten ortak kostümüydü, işe yaramaz arkadaşlar. Oğlum ilk neye basayım lan? Ha arkadaşlar bir de bunu söyleyeyim. Geçen dokuz elmasa bastım ben. Ben basmadım. Arkadaşım bastı doğrusu. Bende şansı yok. Bu A Q ben dokuz elması kaptık. Bir de Thompson var abi burada. Thompson da güzel yani. Tamam. İlk arkadaşlar bir totem motem deneyelim bir totem. Bak. Buraya bir üç bin altın basacağım. Tamam, gene üç bin basacağım. Ulan ne verdi? Oğlum çıkma ya, bir şey çıkmasın, ben totem deniyorum. Tamam. Burada şey yok. Oğlum. Şimdi buraya bir basacağım. Bak. Yok lan, bir ilk kobraya basacağım, sonra şey diğerlerine basarım yani. Kobra belki ucuza geldi yani arkadaşlar. Arkadaşlar bir beşli çevirme basıyorum. E, Garena'cığım verirsin ya. Geçen vermedin bari bu videoda ver. O kadar yani dua edip geldik. Adem falan dua etti arkadaşlar o kadar. Adem basma dedi, ben basacağım dedim. İnşallah çıkarırız yani. Yani buraya kadar gelmişsin. Boş gitmeyelim yani. İki tane jeton yani kardeşim. Arkadaşlar bu video buraya kadar izleyip video like atıp kanala abone olmayı bildirimleri açanlar için geliyor arkadaşlar. Bak, bak Garena'cığım. Oğlum ben senin. Yapma be. Gözünü seveyim ya. Oğlum. Ulan verirsin be. Oğlum. Lan. Oğlum buz var zaten. Buz var. Gerek yok yani. Buza gerek yok kardeşim. Buza gerek yok. Arkadaşlar bir teklik çevirme basacağım. Bir tekli çevirme basacağım. Oğlum çıkmaz ya. Adem bana dedi basma diye dedi ya. Oğlum çık artık yani biliyorum ya çıkmayacak, bu kadar basmışsın. Vazgeçemem yani. Bari bir verirsin be Garena. Adem kanka bu senin için geliyor. O kadar dua ettim bari bir çıkarırız belki jeton. Oğlum. Ben bittim bittim ben bittim.
Oğlum dur bir e, burada katana falan var, bir onlara basayım bir. Yani etkinlikler gelmiş arkadaşlar bildiğiniz gibi. Ya çıkarır oğlum bak içimde kalacak lan. Vallahi içimde kalacak kanka. Oğlum o kadar. Ya verirsin ya. Verirsin vallahi bak. Sana güveniyorum Garena bak. Beni rezil ettin yani. Adem'e rezil ettim. Ben çıkaracağım dedim. Yani çıkmıyor şu an, çıkmıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir totem olarak bir katanaya basayım dedim. Belki katana çıkarırız yani. Boş video olmasın. Belki yani. Oğlum Kobra çok seviyordum lan ben. Kobra'nı ben çok seviyordum. Tamam bir dokuzluk basacağım. Verir belki ya. Lan verdiğin şeyi ben. Oğlum gene dokuz. dokuz mu gidiyor bu? Güzel lan o zaman. Lan oğlum. Verirsin be Garena lan. Yürü git lan. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Oğlum o kadar elmas gitti. Arkadaşlar. Buraya kadarmış. Çıkaramadık. Basıyorum hala çıkmıyor. Büyü falan yaptı, ben basmayacaktım. Adem. Adem sizin dualarınız kabul olmuyor galiba. Lan tamam. Tamam. Bak Arena'cığım o kadar boş şey verdin. Artık olmasın. Artık bir daha yapma Garena'cığım. Olmaz ya böyle bir şey olmaz. Böyle bir saçmalık olmaz yani. Oğlum buna basayım mı? Belki çıkarırız lan. Belki bunu çıkarırız. Ben böyle şansıma acı. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Oğlum video boşa mı gitti? Lan video boşa mı gitti? Arkadaşlar. Yani bakıyorum Garena'cığım bana soktu yani. Oğlum. Çıkarmadık. Eyvallah artık buraya kadarmış. Çıkmıyor, ne yapalım? Şans yok. Hesapta şans yok arkadaşlar. Sen şans yok oğlum, o kadar bastık. Bir verirsin dedik Garena'cığım. Yani bunu vermek bir zor mu oğlum? Verirsin be oğlum, iki tane kalmış zaten. Arkadaşlar elmas bitti. Fakir taktikiyle bunları çıkarmaya çalışacağız. <laughs> Ya bu saatten sonra yani çıkmasını beklemiyorum zaten. Oğlum. Lan ben basmayacaktım ya kanka ya. Vallahi keşke seni dinleseydim kanka. Kanka keşke seni dinleseydim. Lan oğlum video boşa gitti lan. Video boşa gitti. O kadar elmas bastık arkadaşlar. Bir şey çıkaramadık lan. Oğlum deli olacağım. Vallahi deli olacağım kanka. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir saçmalık nerede görülmüş? Lan. Oğlum petine senin ya. Petine sana senin petine. Arkadaşlar bu son çevirme. Yani bir iki çıkarırız. Bir şans. Lan kasaya gönderdim oğlum.
Olmaz ya, böyle olmaz kankacığım. Adem bu saatten sonra Garena'cığım bana sokmuş yani. Ne kadar şey varsa bana soktu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Böyle olması istemezdim daha doğrusu. Bir de bu kutuları bekliyorum. Yani bu kutuları belki açarız yani bir videoda. Arkadaşlar bu saatten sonra Garena'cığım bana iyice soktu yani o kadar elması. <laughs> Dinleseydim. Kankası keşke seni dinleseydim oğlum ya. O kadar elmas boşa gitti şimdi. Gel toparlayabilirsin şimdi bu konuyu ya. Oğlum bak geçen bastık o kadar. O kadar bastım ki arkadaşlar yani vallahi bak. Yani bin elmastan fazla gitmiş yani bence. Oğlum o kadar verirsin be. Yani bir jeton yani bunu vermek o kadar mı zor Garena'cığım? Oğlum bir jeton yani. dört yüz kırk dört altın. Gerek yok Garena'cığım, lan bana soktun zaten ne varsa. Soktun oğlum bana ya. İyice bir şey yaptın bana burada. Oğlum belki buralardan bir şey falan. Elmas ustası diye bir etkinlik vardı. Ona bir girelim belki. Şans diyelim arkadaşlar. Şans diyelim. Bundan sonra biliyorum arkadaşlar. Bundan sonra yani Adem'i dinleyeceğim yani. Bu saatten sonra artık. Kanka. Ben seni başta dinlemeliydim ama yani olmadı. Ne yapalım? Yapamadık Garena. Oğlum verirsin dedik. Vermedin. Sen bizi kandırdın ha Garena'cığım. Bak ben sana güvenip buralara kadar geldim. Oğlum kutular bakalım kaç tane olmuş. üç, dört, yedi, on, on dört, on altı, yirmi, yirmi sekiz, otuz, otuz dokuz. Güzel. <laughs> Arkadaşlar bunları sizlerle beraber açacağız. Daha biriktireceğim yani. Yandık yandık yandık. Arkadaşlar. Oğlum biz ne çıkarttık bu videoda? Vallahi hiçbir şey çıkarmadık. Boş yani, eli boş döndük. Olmaz ya. Garena'cığım bundan sonra bana bir borcum var. Çünkü ben sana dediğim gibi para yatırdım. Adem'i dinlemedim, para yatırdım sana. Hani bana borcum var, unutma. Bu videoda olmasa başka videoda bir şansımızı yaparsın be. Bedavadan bir şey falan çıkarırsın. Zaten seni dinlemekte hata yaptım Garena'cığım. Keşke anda Adem'i dinleseydim oğlum ya. Seni niye dinle diyorum, sen şey yapıyorsun, büyü falan yapıyorsun bana yani. Sen olmaz yani, sen olmaz. Bir de arkadaş ne verdi? Lan bak bir bunun için bir bunu verdi bak. Arkadaşlar bir bunu verdi. Ne verdi? Dur bir. Bir bunu verdi arkadaşlar. Bir bunun kostümünü verdi. Başka bir şey vermedi. Lan tüküreyim böyle elmas harcamaya ya. Arkadaşlar sizin de vaktinizi boşu boşuna aldık. Yani bir şey çıkarmadık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi videomuzu buraya kadardı. Kendinize iyi bakın oğlum, benim ortak nerede?
Lan benim ortak. Tamam. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Videoya like atmayı unutmuyorsunuz. Tabii ki kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.